Darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Payday'in ilk bölümünü çekiyoruz. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Kaan gel. Payday'in nasıl bir oyun olduğundan bahsedeyim.
Geliyorum.
Şimdi soygunlar yapıyoruz. Bunlardan para kazanıyoruz. Kaan gel.
Aynen.
Direkt maske takalım bence.
Kanka arkadan girelim mi? Daha iyi olur.
İyi tamam gel. Arkadaşlar böyle bir sürü soygun yerleri var bu oyunda.
Aynen.
Haftada bir video atmaya çalışacağım ben bundan sonra.
Bir saniye kanka. Şöyle görünmeden geçelim. Tamam. Ben takayım mı sen mi takacaksın? Bence sen tak.
Tamam taktım.
Tamam. Ben seni bloklamaya çalışıyorum görüntünü. Hemen pick lockla.
Lockla, pikleyelim hemen. Ee, Kaan dikkat.
Bir tane adam gördü kanka hızlı.
Tam maskeyi tak.
Ama polise ihbar falan etmedi.
İyi tamam.
Girdim mi?
İndirelim mi? Infected dedi.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Yatın aşağı.
İlk bir tanesini kameralara indirelim ilk önce.
Ya kim aradı?
Alarmlardan yani kameralardan.
Hı, tamam. Kanka ben direkt kameranın kamera odasını açıyorum.
Tamam.
Ah. Kanka uzun zamandır video çekmiyorum ya, ne diyeceğimi bilmiyorum şu an.
Yani sen de haklısın kanka ya. Bayağı oldu. Bir yıl oldu galiba.
Unutuyorsun. Yok bir yıl olmadı.
Olmuş kanka. Ben bak.
Olmuştur da öyle üç yüz altmış beş gün olarak bir yıl değil.
Evet, iki yüz kırk gün falan geçmiş.
Uzun süreden beri. Tam buraları Kaan soymuş.
Ee, bence şuraya atalım bak. Can bir bak. Aldığımız pekleri şuraya atalım bence. Burada depolayalım.
Tamam olur. Arkadaşlar uzun zaman sonra yeni video attığım için şey olabilir. Video kalitesi kötü olabilir. Daha tam alışamadım yani, öyle diyeyim. O yüzden kusura bakmayın. Ama diğer videolarda daha iyi video, yani daha iyi videolar çekmeye çalışacağım.
Arkadaşlar chat'e de dikkate alırsanız güzel olur.
Evet. Zoom atarım ben oraya.
<laughs>
Kaan, ateş ediyorlar.
Efendim.
Bir bak istiyorsan.
Ee, bir dakika. Bizim şimdi kaçırmamız lazım bu e, mücevherleri. İstiyorsan direkt başlayalım.
Başlayalım, gel gel.
Çünkü yoksa yirmi beş dakika falan oluyor video soygun.
Evet. Bayağı uzun sürer. Hemen alalım.
Dün bir tane oyun oynadım. Ee, ben de Payday'de. Oyun otuz dört dakika falan sür- sürdü yanlış hatırlamıyorsam.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olup Kaan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Kaan'ın kanalının e, linki de açıklama kısmında.
Teşekkürler. Ee,
Kaan, araba nerede acaba?
şu an ben de çözemedim. Bakınıyorum.
Arkadaşlar biz biraz geliştik bu oyunda.
Aynen. Arada oynuyoruz canlı.
Kaan bu arada şey normal ama O B S arkada açık olduğu için kasıyor oyun.
Evet evet. Ben de O B S açtım da e, otuz kırk F P S'lere düşüyor bazen. Bu arada çok geldi önde.
Kanka şu an bu kadar kasıyorken şey yapmayı pek tercih etmiyorum.
Can, bu arada sen oda vlogu çekmeyi düşünüyor musun?
Bilmem, çekebilirim.
Bence güzel olur ya.
Güzel beğeni gelecekse tabii ki neden olmasın.
<laughs>
<laughs>
Allah. Çok fazla vuruldum.
Kanka adamın maskesinden korktum lan.
Ben arabayı bulamadım.
Kaan bulamamanın nedeni şey olabilir. Şimdi daha adamları öldürmedik ya.
Yani onu ben de tam çözemedim gerçi.
Kaan ben buraya bir şey koyuyorum. Ammo bag galiba. Evet. Ammo bag koydum.
Ben ölüyorum bu arada. Çok az canım kaldı.
Kanka sen o ammo bag'in yanına koy koyar mısın? Medik.
Şey mi?
Medik.
Medik. Tamam. Ee, koydum.
Arkadaşlar bu arada çok konuşamıyorum oyuna odaklandığım için. Kusura bakmayın.
Evet evet öyle oluyor kanka. İnanın video çekerken aynı anda ş- böyle em, aksiyonlu bir oyun oynarken konuşamıyorsunuz. Oyuna kaptırıyorsunuz kendinizi.
Arkadaşlar şimdi şu dirili halledelim.
Sen yukarıdakini hallet. Ben de araba dükkanının oraya gidiyorum.
Kanka sen adamları öldür, ben yaparım onları.
Tamam.
Biraz canım gitti ama önemli değil. Ay. Yoruldum.
Yalnız bir şey soracağım.
Sor.
Heh, şey geldi. Ee, araba geldi.
Tamam hemen götürelim onları.
Aynen.
Yoksa polisler kaçırabiliyor.
Ben götürüyorum. Aynen.
Kaan normalde benim hiç armorum olmadığı için hep şu ana kadar mesela beş altı kere ölmüştüm ben belki.
Polisler. Ben öleceğim ki öldüm aynen. Çünkü bir tane stun attı bir tanesi. O sırada da çok kötü oldu.
Ben geliyorum oraya.
Ha bir dakika, ben zırh giymeyi unuttum.
Ha, vay vay. Anladım.
Gerçi düşük zırhı takmışım. Yani ikinci zırhı takmışım. En üstünü değil.
Ben en üstü taktım valla.
Ben de diyorum canım neden bu kadar hızlı gidiyor.
Ay. Özlemişim oğlum video çekmeyi lan.
Normaldir.
Nerede lan adam?
Bayağıdır çekmiyor sen oğlum. Çok uzun zaman oldu sen çekme şey yapmıyor.
Kanka az para veriyor bu map'te ama.
Ya aslında o kadar az değil ama çok da değil.
Az
Arkadaşlar biz bu videoları fazla fazla çekip sonradan da stok video gibi yapmayı düşünüyoruz birazcık da.
ya yapabiliriz öyle diye.
Çekeriz, aynen, yapabiliriz. Çok zamanımız olmuyor çünkü hafta içinde.
Hafta sonları çekip hafta evet.
Hafta içleri atarız stokları.
Koş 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 koş.
Yalnız çok geldiler ya. Bana çok vuruyorlar.
Kaan sırf şu videoda videoyu çekebilmek için belki yarım saat ayar yaptım desem inanır mısın? O B S'ten.
Ciddi misin?
Evet.
Ama değer bence ya. Ben video çekerken oyunda daha çok eğleniyorum nedense.
Ya kanka hem birileriyle konuşuyorsun. Bilmiyorum öyle oluyor.
Evet.
Tek oynamanın başka bir şeyi oluyor. Arkadaşınla oynamanın başka bir güzelliği oluyor. Video çekerek oynamanın da güzelliği oluyor.
Aynı fikirdeyim, bir de polisler kaçırıyor şeyleri.
İki tanesini kaçırırken öldürdüm.
Ee, tamam.
Şu an kaçırıyoruz ama hepsini götürelim bence.
Hepsini... Evet bence de. Kaan e, şeye gelsene, arabacıya.
Arabacıya mı?
Evet.
Geleyim.
E, drill'i tamir edeceğim de.
Ben buradaki kasayı aldım bu arada.
İyi, güzel. Kaan bu arada şimdi fark ediyorum. Ee, çok işe yarıyor aslında mouse'daki makro tuşları. Bu tür oyunlarda.
Bu arada bir bilgi daha vereyim. Şu botların sırtına doğru çantayı fırlattığında botlar da taşımaya çalışıyor şeyi, çantayı.
Şu ana kadar daha hiç ölmeyen ben. Ama bunu söyledikten sonra ölen ben.
<laughs>
Bye Toy. Lan. Aim'im çok fena.
Abi kaçırıyorlar. Bizim hızlıca atmamız lazım.
Selamünaleyküm.
Öh, bir sürü şey, polis geldi. Polis değil daha doğrusu bunlar. SWAT, F B I falan.
Kaan bundan sonraki el olmadı, ben şey yapayım ya. Neydi? Makro tuşlarını ayarlayayım. Şu an hiçbir şeyim yok.
Tamam. Kayıtta bir sorun yok değil mi?
Ee, bakayım hemen. Yok şu anlık bir sorun.
İyi, süper.
Yani benim gördüğüm üzere yok, öyle diyeyim. Kı-
Bayağıdır video gelmiyordu ya. Umarım bu kırılma noktası olur.
Umarım inşallah. Kaan kırmızı bir şey gördüm O B S'te ama o değildir herhalde. Lan. Heh.
İnşallah değildir. Ne diyeyim.
Dur bir koru ba- bakayım ben. Ha tamam. Bir şey yok.
Bu arada arkadaşlar, e, bir zamandan sonra daha seri video gelebilir. Çünkü daha çok oyun oynayabiliriz belki Can'la.
Evet. Şu şey şey diyorsun değil mi? Bu dönemden sonra olacak şeyi.
Evet evet evet.
Tamam. Hatta beraber videolar daha çok gelebilir.
Hı hı, evet, hatta gerçek hayatta yani daha çok video gelecek o manada. Can, e, patchleyeyim mi kendime?
Aklımda olur. Aklımda bir sürü şu an video fikri var.
Seninle video çekmek çok zevkli oluyor ya bana göre.
Senle de. Allah. U C N oynadım, kaybedersem acı biber yiyeceğim.
Acı biber.
Arkadaşlar bu arada U C N videosu da atacağım.
Can kanka, eee, sen şu paketi al şeyi.
Şuradakine, ileridekine.
Evet. Aha. Onu al sen. Ben de bu botlardakini koyayım şa- şeye.
Lan alamıyorum. Kaan.
Aa, koşuyoruz. Dayanırsın değil mi? Yani canın var mı da?
Dayanırım yirmi dört.
Tamam.
Kendim peşlememe gerek var mı sence?
Bence peçle ya.
Ne olur ne olmaz ama.
Aha. Bu arada gerçi gerek yok ya. Şu araba dükkanındaki kasa açıldı mı?
Açıldı galiba. Orada hiç, çünkü hiçbir şey göremiyorum şu an. Hiçbir highlight yok. Attım mı? Ha, atmışım.
Şu botlardakini de alalım.
Bence bir şey kalmadı.
Allah. Bekle gitme. Gitmeyelim. Dur. Heh, tamam.
Gidebilir miyiz kanka?
Kanka şu kasaya da bir bakayım geleyim ben. Tam bir saniye daha dayanabilir misin burada?
Dayanırım.
Birkaç dakika daha doğrusu. Saniye ne alaka?
Ne kadar var?
Kanka bir gidip bakıyorum işte.
Arkadaşlar bu arada ilk başta bu silahlarla başlamıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Evet, bir tık daha kötü silahlarla başlıyorsunuz.
Evet.
<gasps> Uy, para çantası çıktı.
Arkadaşlar oyun bu arada yirmi iki lira.
Aynen.
Yüklemek isteyenler için linkini koyacağım açıklamaya.
Kanka stunlandım ya. Çok da kötü stunlandım.
Geliyorum.
Düştüm. Düştüm. Ha, ölmedim yani. Sadece düştüm.
Dur lan, ben de çok kötüyüm. Hem de peçlemedim de kendime.
Ve ben galiba öldüm.
Yok, adam geldi yardım ediyor sana. Ben kendimi peçleyeceğim.
Son on iki saniye kalmıştı. Ben de ya da ben de bana gerek yok ya.
Evet kanka, senin birazcık gerek yok.
Evet evet benim gerek yok.
Ammo da alayım hemen. Mermi. Koş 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 koş. Kaan, fark ettiysen botlar bizi izliyor hep.
Evet.
Biz nereye gidersek onlar da oraya gidiyor. Gel gidelim.
Kaç lira oldu? Tamam. Para ne ya? Beş dolar. Güzel. Bayağı iyi kaçtık bence.
Evet. Bir el daha oynamalı mıyız?
Vallahi bilmiyorum. Bence gayet tam vakitli oldu şu an.
Videoda.
Yani
Bence de. O zaman arkadaşlar.
tam tamına seksen bin dolar kazandık. Bence bayağı iyi.
Güzel. Arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve Kaan'ın abo- kanalına abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bakın.